Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz TUNUS işi örneğimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 12 zincir çekerek örneğimize başlıyoruz. Kolay gelsin. TUNUS işi için bu şekilde bir tek şişe ihtiyacımız var. İpimizi çapraz yaptık. Bir düğüm attık ve sıkıladık. Bundan sonra 12 tane zincir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Hemen döndüm. Arkasındaki ilk noktaya bir tane sık iğne yaptım. Bütün ters gördüğümüz zincirimizin arkasındaki bu kısımdan ilmeklerimizi alarak sıramızı tamamlıyoruz. Sık iğne sıramızı tamamladık. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Bir küçük zincir çektim, sıkıladım, döndüm. İlk noktaya batmıyorum. Hemen ikinci noktadan bir ilmek alıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bırakıyorum. Bir sonrakine atlayıp buradaki noktaya battım. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Hafif çektim. Tutuyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Sonrasını ilmeğimle birlikte alıyorum. Bir zincir ilmeğimle birlikte aldım. Bir zincir ilmeğimle birlikte aldım. Aralara birer zincir çekiyoruz.
Son ilmeğimi de aldım. Sıramı tamamladım. Bir zincir, ortadan girdim. İlmeğimi arka taraftan alıyorum. Bir tane zincir aldım. Hemen sonrasındaki ilmeğime girdim. Yine arkadan alıyorum ipimi. Bir zincir. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Burada bir zincirimiz var. Kenar ilmeğimiz bu nokta. İkisini bir aldım. Kenar olduğu için iki kanattan aldım. Bir zincir ve sıramı tamamladım. Tekrar hafif çektim. Kapattım. Araya bir zincir ve bir sonraki ilmeğimi aldım. Bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Örneğimiz çok kolay ve hızlı ilerleyen bir örnek. Bu sıramızı da tamamladık. Bir düğüm atıyoruz, zincir çekiyoruz daha doğrusu. Hafif çektik. Bir alt sırada yaptığımız işlerin aynısını, işlemlerin aynısını yaparak devam ediyoruz. Örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Burada iki kanat alıyoruz. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Tuttuk. Bir zincir, bir sonraki zincirle ilmeğimizi aldık. Bir zincir. Bütün sıralarımız bu şekilde devam edecek. Araya zincir. Bir zincir, diğer ilmeğimiz bir zincir ve bitirdik. Kapatma işlemini yapıyoruz ve örneğimizi tamamlıyoruz. Boşluğa girdim, bir sık iğne, ilmeğimin içinden girdim, bir sık iğne. Bu örneğimizi de bu şekilde kapatıyoruz. Önceki sıralarda yaptığımız gibi araya bir tane boşluğa Ve ilmeklerimizin içinden de birer ilmek alıyoruz ve sıramızı kapatarak tamamlıyoruz. Aradaki boşluk ve kenar ilmeğimiz, yine iki tane kanat, bir zincirle sıkıladık ve örneğimizi tamamladık. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.